Kabre genişlik verir, rızka genişlik verir, işlerine bolluk verir, cennetine genişlik verir Allah. Sen meclislerde yer açarsan Allah senin cennetteki makamına genişlik verir. En zayıf Müslümanın cennette alacağı makam kaç dünya büyüklüğüdür? On dünya büyüklüğü, hadis-i şeriflerle sabittir. On dünya büyüklüğünde cennet vardır ona. Dereceni arttırabilirsen, bu edebi, bu saygıyı gösterebilirsen Allahü Teala bunu yirmi yapamaz mı? bir milyar üç yüz milyon kat. Güneşin dünyaya olan üstünlüğü. bir milyar üç yüz milyon kat. Bu kadar büyük bir güneş yaratan Allah o kadar büyük dünya yaratamaz mı sana? Ya onun için basit değil mi bu? Basit. Sen dereceni yükseltmeye çalışacaksın. Biz bu ibadetleri, bu çalışmaları niye yapıyoruz hayatımız boyunca? Allah bizim manevi derecemizi yükseltsin. Bizi daha çok sevsin ve ahirette bizi mutlu etsin. O cemalini her hafta değil, her gün göstersin. İstemez misin? Çok istersin. Çok istersin. Hem nasıl istersin biliyor musun? Bu öyle bir sevda, öyle bir aşk olacak ki cennette. Rabbimizin cemalini gördüğümüzde başka hiçbir şey istemeyeceğiz. Diğer lezzetlere yavaş yavaş alışmaya başlayacağız tekrar. Her defasında Allah'ın cemalini gördükten sonra diğer lezzetleri Allahü Teala bize tekrar tattırmaya başlayacak. Ama kalp hep Rabbimizin cemalinde. Bir daha ne zaman göreceğim? Aşık olduğum zatı bir daha ne zaman göreceğim? Hep bunu isteyeceğiz. Sonra lezzetlere yavaş yavaş alışacağız. Sonra cuma günü bir daha gelecek ve bir daha Rabbimizi göreceğiz. Yine her şey, bütün sevdalar aklımızdan ve kalbimizden yok olup gidecek. Ondan büyük bir sevda yok. Yaratıcınla buluşma, yaratıcına kavuşma.